Evet.
Sen bana
Saygı hürmet ederim.
İkincisi Merterler denen bir yer var. Oraya kanalizasyon borusu atamadık.
Şey yapalım. E,
Hazır mevcut duvarı deşti bize Büyükşehir sağ olsun. Teşekkür ederim. Yolumuzu da yaptı.
Valla çok memnun Sandalye almaktan bıkıyorum. Çalınıyor.
dört beş sene önce. Yalnız şu anda orada e, yol kenarında kaldırım olmadığı için orada şu anda
Bu sene ağırlıklı yol olacak sevgili muhtarlarım. E, yol ihtiyacı hemen hemen kal- kalacağını düşünmüyorum. Çünkü varımızı yoğumuzu yol yapımına, köprü yapımına harcayacağız. E, stratejimizi bu şekilde belirledik e, başkanımızla birlikte. İşte muhtarlarım bahsediyor, altyapı geçiyor, şu geçiyor, bu geçiyor. E, en fazla da müzdarip olan vatandaşlarımızın yol. E, gözüken o. E, köprü ihtiyaçlarımız var Hatay genelinde. Onu yatırım yaparız e, köprüye. Bunun dışında e, işte durak murak bunların planlamasını hep yapmış durumdayız. E, dört yüz tane durak alanımız olacak. E, dört yüz durağın bedeli şu an yirmi milyon lira. E, her şey tabii ki para. E, değerinde durmuyor maliyetler. Devamlı bir artış içinde. İnşallah mahcup olmayız sizlere. Buraya geldiniz, bizleri dinlediniz. Biz sizleri dinledik. Allah razı olsun hepinizden.
Büyükşehir Belediyemiz tabii şu konuda haklı. Yani alt, özellikle Belen'de altyapı konusunda çok ciddi yatırımlar yapıldı. Yani e, dolayısıyla bu yatırımların da tamamlanmadan üst yapıya geçilmesi e, hani vicdani de değil. Ondan sonra hani kamu kaynaklarından verimli kullanılmaması anlamına gelir. Ki e, doğru bir yöntem izlenmiştir belediyemiz tarafından. Gerçekten Belen Hatay e, genelinde diğer ilçelerle kıyasladığımızda gerçekten şanslı bir ilçemiz. Bizim de önümüzdeki süreçte hem özellikle kırsal bölgelerdeki eksiklerimizi tamamlamak, özellikle içme suyu anlamında önceliğimiz içme suyu olmak üzere o eksiklerimizi tamamlamak, e, sonrasında daha ileriki safhalarda da e, inşallah kanalizasyona ilişkin finansmanlar temin edilirse de bu problemler ortadan kalkar. HATSU olarak da bizim şu anki belirlemiş olduğumuz politika bu yöndedir.
O zaman tekrar
Daha.